Çalay, otobüsü kalkayı, otobüsü kalkayı. Bekle bizi e komşu, Kemal Paşa geliyor, Kemal Paşa geliyor.
Dur ben de eksiklerimi tamamlayayım.
Afet Hanım, otobüs hazır. Çocuklar bagajları yerleştirdiler.
Tek şey Cemal Bey'i susturmaya kaldı.
Ay, evet.
Ya öğretmenim benim pasaportum var, vizem var. Ben niye hala gelemiyorum anlamadım ya.
Arifçim kurra çekildi. Diğer arkadaşlarına haksızlık olur.
Ya öğretmenim ben de biliyorum kura çekildiğini ama hani dedim ki son anda belki öğretmen beni götürmeye karar verir diye pasaportumu, vizemi, her şeyimi hazırladım. Yani hem arkadaşları dert etmeyin, gerekirse ben onları susturabilirim.
Arif.
Ya öğretmenim lütfen bakın çantam falan her şeyim hazır ya. Beni arkadaşlarımdan ayırmayın lütfen öğretmenim ya.
Evet öğretmenim ya. Arif de bizimle gelsin, ne olacak?
Öğretmenim ne olur ya. Arif nedir ki? Köşeye kenara sıkışıveririz işte.
Evet öğretmenim, o da bizle gelsin, yalnız kalmasın.
Eğer arkadaşınızı yalnız bırakmak istemiyorsanız siz de burada onunla beraber kalabilirsiniz.
Arifçim öpeyim abi.
Vay güzel kardeşim, buraya kadarmış.
Oh, kardeşim yolcu yolunda görek artık. Gel canım, ne istersin?
Abi siz ne kadar adi adamsınız ya. Ne sahtekarsınız ya. Böyle bir... Görüşürüz abi sizle.
Ne yapalım?
Ne yaptık ya?
Tabii abi.
Kura çektik, kura da kaybettik.
Biz de mi gitmeyelim yani şimdi?
Ne bileyim baba, biz gitmezsek olmaz ki.
Abi yani şimdi Yunanistan'a gidiyoruz yani, Allah Allah.
Ne oldu?
Ya.
Gelemiyor musun?
Afet Hoca Nuh diyor, sen de gel demiyor. Ee, bu durumda sevgilim burada kaldığına göre herhalde sen de gitmiyorsun değil mi?
Ay yok daha neler. Ben özgür bir kızım oğlum. Ne öyle maço ayakları?
Öyle mi? Gidiyorsun yani.
Herhalde gidiyorum ya. Bir daha nerede göreceğim Yunanistan'ı?
Tamam. O zaman orada Yunanlı erkekler sana şekil falan yaparsa direkt beni arıyorsun. Ben bir şekilde gelip tepelerine biniyorum, tamam mı?
Ne yapıyorsun ya? Bir gören olacak. Conconluğun alemi yok.
Ne var ya? İnsanlar vedalaşırken sarılır. Bu gayet doğal.
Aşkım anlatamıyorum galiba. Bir konuşalım ya. Diyalog kuralım ya.
Tamam. Git.
Nasıl ya? Ha, git diyorsun yani. Son sözün bu mu? Yani gitme. Ezilirsin oncacık boyuna demek yok mu? Yunanistan'ın boy ortalaması seninle beraber düşecek demek yok mu bana?
Kopil, hiç havamda değilim. Kusura bak.
Ya Rahmeli, ya niye surat yapıyorsun bana ya? Arkadaşlar baskı yapıyor gel gel illa gel diye. Arkadaşlar arasında popüler olmak benim suçum mu yani? Seviliyorum diye suç mu yani bu? Hem ne yapacağım ben koskoca Yunanistan'da? Üstelik sensiz.
Of Kopil, buncacık boyuna bir de yalan söyleyin bana.
Ya aslında çok eğleneceğiz orada. Yani ben nereden bileyim, Yunanistan'a daha önce git, hiç gitmedim ki. Ondan söylüyor öyle. Hem sen şu kopilciğinin okul hayatında küçücük bir anısı olmasını istemez misin? Eğlenmesini istemez misin kopilciğinin? İstersin mi?
Git. Git Kopil. Sen kararını vermişsin zaten.
Ya böyle söyleme Rahmeli. Ya bunu kabul edemem Rahmeli. Bunu hayatta kabul edemem ya. Kal de kalayım, öl de öleyim Rahmelim. Bak. Küt küt atıyor kalbim. Bitmedi gitti şu harbin. Şair oldum senin yüzünden be. Yunanistan'ı bırak, Avrupa senin olsun. Senin olsun Rahmelim.
Tamam. Kal o zaman.
Ka- kal mı? Kal mı? Şey, sen kal derken burada mı kal dedin yoksa? Ha, kal, gittiğin yerde mutlu ol. Bu demek istedin.
Of Kopil git. Git. Ama dikkat et. Bu kadarcık boyun bunlar. Ezmesinler seni orumlar.
Rahmeli, rahmeli, düşünceli rahmeli, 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 anlayışlı rahmeli. Öpeyim.
Avucunu yala Kopil.
Yalarım. Selanik'te de akarım. Rahmeli.
Abi neredesin? Sabahtan beri seni arıyoruz ya.
Ee, Manitayla vedalaştık.
Oğlum süper bir planımız var.
Harikasın. Bunun bütün çocukların pasaportunu koyuyoruz.
Hepsini koyarız bunun içine.
Hayırdır?
Fermuarlı bir göz daha var.
Arif. Oğlum Arif de bizimle geliyor.
Ulan var ya, bir gün şu çakallık gözünden küt diye gideceksiniz ha. <laughs> Nedir dökülün.
Bak şimdi Kopil'im.
Topluyoruz.
Abi sen gidip Afet Hoca'yı oyalıyorsun. Biz de o arada ikimiz gidiyoruz Arif'i bagaja tıkıyoruz abi. Adamın pasaportu hazır. Vizesi de hazır.
Aynen.
Ee, biz yolda nasıl olsa Afet Hoca'yı kafalarız.
Merak etmeyin abi. Afet Hoca'yı A B kapısındaki Türkiye gibi oyalayacağım.
Hadi yürü git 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 git. Hadi.
Arif. Arif. Arif.
Arif.
Arif. Abi gel. Arif. Arif gel oğlum gel.
Ne istiyorsunuz lan satıcılar?
Hadi otobüs seni bekliyor.
Ne? Oğlum yoksa Afet Hoca'yı ikna ettiniz mi lan? Kardeşlerim be. Hadi gidelim oğlum.
Abi dur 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 ya. Abi Afet Hoca'yı falan ikna etmedik.
Ablamı ikna etmedik. Ama bagajı ikna ettik.
Bagajı mı?
Ee, çok affedersiniz, bölüyorum ama.
Tabii ben bakayım şunlara.
Öğretmenim, istirham ediyorum. Ya yine bana kızacaksınız ama ben dayanamayacağım, söyleyeceğim. Arif çok kötü. Ya çocuk köşelerde kendini böyle bıraktı, kendini bu soyutladı etraftan.
Ali, otobüse binmek için sadece iki saniyen var.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Yine ne var Ali?
Ee, ne var? Ne, ne var? Ne yok ki? Ne yok ki öğretmenim? Çocukça az yemeden iç, içmeden kesildi böyle tığ gibi olacak ilerleyen zamanlarda.
Ali!
Öğretmenim! Öğretmenim! Buldum, buldum.
Burası, burası. Bura abi, bura, bura. Geç, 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 geç. Abi yın, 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 yın. Tamam, tamam, tamam. Mis, mis, mis. Kapat abi.
Ben söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama söyleyeceğim sonunda. Bu otobüs var ya, çok kötü tutar beni. Öyle böyle değil, Allah sizi inandırsın.
Hiç merak etme, benim yanımda ilaç var. Bin otobüse Ali.
Öğretmenim!
Aya!
Aa, aa, artık sınırı aşmaya baş, terbiyesizleşmeye başlamadan ben artık otobüse bineyim. Çok ayıp.
Hadi bakalım. Hadi, hadi çocuklar hepiniz. Oyalanmadan herkes otobüse hızlı hızlı. Hareket ediyoruz. Binin otobüse.
Hoşçakalın.
Siz ne bekliyorsunuz? Binin otobüse hadi.
Görüşürüz.
Herkes otobüse, herkes.
Kendinize iyi bakın.
Hadi çocuğum.
Al hadi.
Hadi.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hadi. Hadi evladım.
Tamam. Bahar'cığım tamam mı? Herkes tamam mı?
Herkes tamam da bir Cemal Bey eksik Afet Hanım. Aa geliyor.
Bekle ulan otobüs titrek Cemal geliyor.
Bu yolculuk Cemal Bey'le bitmez Afet Hanım.
Bin otobüse.
Bin otobüse.
Bin otobüse.